Fenomen dakikalardan yine Dilan Polat denk geldi. Çünkü çok aktif bir hanım olduğu için, bir de Müge Anlı ile ilgili bir ilişkilendirme durumu olduğu için bu haberi almadan geçemedik. Şimdi ünlü araştırmacı ve gazeteci Müge Anlı kayıplarını ararken konusuyla alakalı olarak Dilan Polat'ın videosunu görüyor. Kendi stüdyosunda A T V'de yaptığı yayında görüyor ve ilk defa Dilan'ı tanıyormuş gibi de bir tepki veriyor. Belki de ilk defa tanıyor. Bir insanın kocası niye altın alır ki? Biz de zaman zaman bu romantizmi konuşuyoruz. Efendim sürekli hediyeleri, bu jestleri konuşuyoruz ya. Müge de yayında vakıf oluyor. Neden? Çünkü ona bir danışan geliyor. Hani var ya konukları ve diyor ki ben bir sosyal medya fenomeni olmak istiyorum. Engin'le kendi e, sevgilisini kıyaslıyor. Benimki bana maydanozlar getiriyor. Baksana böyle adamlar var. Güllerin içerisinden altınlar çıkıyor falan filan derken Müge'de de merak konusu oluyor. Kim bu diyor? Dilan Polat diyorlar. Dilan Polat'ı izliyor ve kendince bir yorum yapıyor. Ama Dilan Polat storiesinde başka bir şey anlatıyor. O zaman Dilan Polat'ın storiesine bir bakalım. Zaten Müge'nin sesini de duyacağız orada. Buyurun.
Almış diye benim kocam da bana bozuk para verir. O niye kocasının aldığı altınları ekrana yansıtıyor böyle? Ay bana kocam böyle bir avuç altın getirse hayatta göstermem. Nazar değecek bir de. Bir de o da kıymete binecek.
Şimdi bu e,
<laughs> Diyecek ki herkes baksana bu adam herkese böyle çil çil altın veriyor diye sıraya dizilecekler. Çok enteresan.
bir de rahmetli anneannenizin dediği gibi acaba sosyal medyaya bunları koyanın gerçekten kocası böyle yapıyor mu yapmıyor mu?
<laughs> Bilmiyorum. Onu bilmiyorum çünkü ama o tanı... Ay şimdi tanıdık birisidir.
Bunun tam tersi midir?
Yanlış anlamasın. Ben gene kimse vallahi selamlarımı sevgilerimi yiyoruz.
E, bilemiyoruz.
Allah muhabbetinizi arttırsın.
Amin.
Ondan sonra bana değişik geldi yani ne bileyim. Hani bana şimdi birisi de bir avuç altın getirse derim ki bu ne şimdi yani hani ne yapayım ki ben bunu?
Herhalde.
Gerçekten bir Müge Anlı kalmıştı biz konuşmayan bir Müge Anlı. Kız Müge Anlı kaybolan şeyleri buluyor. Benim yüzüklerimi de bulur mu acaba Müge Anlı? Bulur musunuz? Onu bilemedim yani. Ama keşke her şey, her şey herkes için böyle konuşulmasa. Arkada bir teknik ekip uyarsa değil mi? Mesela tanımıyorsun hadi. Bir uyarsalar keşke. Ee, çünkü bahsettiğiniz kalıpta bir birisi değil bahsettiğiniz kişi. Neyse sevgilerini de iletmiş sağ olsun. Arkada konuşan beyefendi de Şevki herhalde. Şevki Bey. Şevki. Kız bir Müge Anlı kalmıştı şaka ama Engin ama doğru söylüyor bak nazarlara geleceğiz. Bu konuda çok haklısınız. Burayı çok tuttum yani. Teşekkür ediyorum. Çok sevgiler. Senin kocanın altını yok. Yok. Senin kocanın altını yok. Yok. Ne diyorsun sen? Senin kocanın altınları yok. Yok ki. Yok. Senin kocanın altını yok. Şule gelin az daha dağıtayım size. Şule.
Altınlar boynuna mı asmış? Bana öyle geldi.
Evet. Daha nerelerine asıyor? Tek boynuna assa iyi. Çok alem ya.
Nerelerini asıyor?
Dilan çok alem bir kadın.
Vallahi mı?
Gerçekten.
Yani Müge Anlı anladığım kadarıyla işte oradaki e, konuk olan kişi e, sayesinde.
Şimdi maydanoz getiriyor benim kocam diyor. Ama Dilan Polat gibi bir kadın var.
Ha.
Kocası altınlara boğuyor diyor. Müge de diyor ki e, bakalım diyor.
Evet. Evet. Evet.
Bilmiyormuş Dilan Polat yani.
Ha ama Dilan sen beni tanıyorsun, koltuklarımın aynısını yaptırmadın mı diyor. Benim evimde koltuklar var diyor.
Heh, evet.
Sen de ben önce ben o koltukları aldım. Böyle varaklı maraklı koltuklar var mı onun fotoğrafı?
Var.
Koltukları da görelim lütfen. Çünkü Müge Anlı daha sonra Dilan Polat'tan feyz alarak iddiaya göre o koltukların aynısını yaptırıyor. Yani Dilan Polat'ı görüyor, biliyor diyor Dilan. Değil mi?
Evet. Şimdi bir tane magazin sayfası bu koltuğu giriyor ve altına diyor ki Müge Anlı evine Dilan Polat'ın koltuk takımının siyahını yaptırdı. Çil çil Dilan Polat koltukları demek ki rafine.
Dilan Polat koltukları.
Evet. Rafine zevklerine benziyor ve esinlendin diye yorumladım Müge Anlı T V. Yani Dilan'a bu magazin sayfaları destek veriyor ve Müge Anlı'ya laf söylüyorlar.
Gerçekten çok rafine. Evet.
Şimdi e, zevkler ve renkler tartışılmaz.
Evet, onun için gerçekten çok rafine. Bana göre çok rafine.
E, rahattır, konforudur, her şey çok iyi.
Rafine. Bir şeye çok para verildiği zaman rafine olmuyor. Yani bir zevk meselesi. Dediğin de çok doğru. Onlar yakıştırdıysa bize ne zaten.
Bize ne?
Evet.
Zevkleriniz aynıysa Dilan Polat'ı eleştirmesi de biraz tuhaf değil mi Müge Anlı'nın?
Ne anlamda?
E, zevkleri de aynıymış.
Ama yok canım ya, bir eşyadan yola çıkarak hani kültür başka bir şey olabilir. Yani şeye katılıyorum yani.
Kültür başka bir şey değil. Kültürleri aynı.
Bak Engin çok romantik olabilir. Engin Bey böyle nefis mizansenler yaratıyor olabilir. Sürekli böyle flörtöz tavır olabilir ama Dilan bir takım şeyleri böyle göz önüne e, çıkarttığı zaman eleştirilebilir. Eleştiriyorlar. O altınları Şükrü Bey mi arkadan ses?
Evet. Şevket miydi?
Şevket, Şevket, Şevki, işsiz de değilmiş.
Neyse. Şevki.
Şevki Bey diyor ki niye gösteriyorsun?
Evet.
Gösterme. Öteki de diyor ki Müge Anlı da diyor ki bak Engin'i kaptırırsın diyor. Yani millet sıraya girer diyor ondan sonra. Bu adamı kaparlar senden diyor falan filan.
Şimdi Müge Anlı bence Dilan Polat'ı biliyor. Çünkü Dilan Polat'ın etkileşimi şu an Damla'dan da diğerlerinden de hepsinden yüksek. Damla'nın veya Duygu'nun zannetmiyorum hikayelerine beş yüz bin insan bakmıyordur. Ama Dilan Polat'ın hikayelerine beş yüz bin insan bakıyor. Çok yüksek etkileşim var kadının. O yüzden bıraksınlar bu işi. Bence herkes biliyordur. En kötü koltuk alırken aa Dilan Polat'ın evinde var bile. Bilmiyorum önce o mu aldı sonra bu mu aldı onu bilemem. Ama Dilan Polat bak çok güzel bir cevap vermiş. Diyor ki senin işin şey, e, kayıp şeyleri bulmak değil mi diyor.
Benim yüzükler nerede diyor.
Benim yüzüklerimi de bulsana sen benimle uğraşacağına diyor. Bak çok güzel.
Yüzükler nerede kaybolmuş Dilan'ın?
Evinde mi kayboldu?
Yani böyle bir şey mi demeye çalışıyor? Kayıp mı oldu yoksa birileri...
Hayır. Sen kayıpları bulmuyor musun arkadaşım? Bırak benim kocamın bana aldığı altınları falan. Bu senin görevin veya olayın değil.
Anladım.
Senin olayın kayıp kediyi, köpeği, insanı, cinayeti bulmak.
Hala görevi değil de işte orada biri çıkıp da ben bu kadın gibi olmak istiyorum deyince bu kadın kim diye baktılar.
Tamam.
Bunda bir şey yok aslında.
Tamam şunu diyebilirdim.
Normal.
Bak ben burada Dilan'ı savunmuyorum. Müge Anlı'yı da reis diyoruz. Hepimiz çok seviyoruz.
Ama şunu diyebilirdi. Şimdi Dilan Polat kim? Bu işte Müge Hanım. Pıt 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 pıt. Tamam, bu kadının mizahseni bu olabilir. Şimdi tanımıyorum. İçeriği kadının bu mu? Böyle mi var oldu? Ben dün hatta story'imde de dedim. Dilan Polat'ı ilk defa gören bir insan bu kadın ne yapıyor ve manyak mı der. Deli der yani. Ama Dilan Polat'ı izleyenler olarak, izleyenler yoruma yazsın. Dilan Polat böyle güzel. Bak ben sana güzellik markası var. Kimin umurunda? Kadını böyle seviyoruz. Bir gün iki gün story atmıyor Dilan Polat. Bak benim D M'i görmen lazım. Nerede? Nerede? Nerede Dilan? Dilan nerede?
Tamam yani böyle eğlencelik bir...
Yani sitcom tadında bak o kadın var ya bak içerik yapsın hayatını milyon milyon izlenir.
E... Heh, onu diyecektim. E, e, eğlencelik görüntülerle hani bugünkü karikatürümüz nerede falan gibi bakarsın ya.
Evet.
Hani günün karikatürü ne? Dilan'a da anladığım kadarıyla yeni nesil öyle bakıyor. Bugün bakalım ne patlatacak bize. Hani ben nasıl İlker Gümüşoluk'u takip ediyorum. Reallerine bakıyorum her gün falan. Millet de demek ki Dilan'dan ne espri çıkacak? Nasıl bir şey olacak? Ha, falan diye bakıyorlar yani.
Yani Müge Anlı çok başarılı zaten. Ona laf yok. Kimse de konuşamaz onun hakkında. Ama sosyal medya dilini bilmiyor. Mesela bir gün çıktı dedi ki tuvalette story atmayın.
Niye?
İşte niye? İşte niye? Niye?
Hani alkollükken atmayın anlarım da tuvaletteyken anlayamadım.
Hayır. Gidiyoruz diye mesela restoranların tuvaletlerine. Hepimiz ayna karşısında kendimizi beğeniyoruz, atıyoruz falan.
Evet. Evet.
Atmayın dedi.
Sizin yüzünüzden e, bütün restoranların tuvaletleri değiştirildi. Böyle daha böyle güzel şeyler oldu.
Ne kadar önemli oldu.
Bayağı hani evin salonu gibi tuvaletler olmaya başladı.
<laughs> Aynen.
Çünkü siz hanımlar o hale getirdiniz o işi. Evet.
Evet, hepimiz çekiyoruz. Sen de gördün bizi.
Doğru, ben <laughs> gördüm, gördüm. Gördüm. Yaptılar vallahi. Evet, nereye bağlayacağım?
Ee, yani sosyal medya dilini bilmiyor. O yüzden bu kadar keskin, sert cümleler kurmamalı. Bu arada reklamın iyisi kötüsü olmaz. Çok güzel oldu Dilan için.
E, olmaz olur mu?
Oh!
Sonuçta en çok sevilen programlardan bir tanesinde ismi geçiyor.
Ekmeğine yağ sürdü.
E tabii ki, tabii ki.
Tabii ki. Ekmeğine yağ sürdü kadının.
Doğru. Şimdi onu tanımayanlar da Müge'den tanıyacaklar. Bir belki beş yüz bin kişi daha gelecek. E tabii, tabii öyle olacak.
Aynen öyle.
Bu işler böyledir.
Ekmeğine yağ sürdü.
Etkileşim bu zaten.
Evet ama Dilan'ın koltuk cevabı kötüydü.
Peki.
Gerek yok.
Bize geçti mi?
Kavgaları mı? Geçti.
Kavga kim kavga etti ya?
Yani kavga derken Dilan kavgaya dönüştürdü olayı.
Yok be.
Benden ne istiyorsun dedi ya, senin olayın yüzük bulmak bilmem ne bulmak beni.
Yok be, bence hoşuna gitti. Ya hiç hoşuna gitmezse kavga edeceği yer story olmazdı.
Hoşuna gitti diyorsun. Evet.
İnsanlara duyuruyor. Bak ben nerelere çıktım. Bak ben kimler tarafından konuşuluyorum.
Beni de yapsa ben de paylaşırdım.
E tamam, bunda bir şey yok. Reklama reklamla devam ediyor işte, bu kadar. Yani Dilan'ın davranış biçimi normal. Bize geçti.